Şehrimizin ulaşım altyapısını güçlendirmek için dört yüz yirmi bir milyon T L değerinde bir nokta beş milyon metrekare asfalt serimi gerçekleştirdik. Geçtiğimiz üç yılda yetmiş kırsal mahallemizde iki yüz beş milyon üç yüz yirmi bin T L değerinde bir nokta iki milyon metrekare kilit parke çalışmasını da tamamlayarak Elbistan tarihinin en büyük yol yatırımını gerçekleştirdik.
Buraya evvel çamurdan gidilmezdi ya.
Mehmet oğlumdan da yaptıklarından da Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum.
Gücümüzü güneşle kazanıyoruz. Kurduğumuz güneş enerji sistemiyle birlikte iki yılda bir milyon seksen bin kilowatt elektrik üretip dört nokta sekiz milyon T L tasarruf sağladık. Üreten bir belediyecilik anlayışıyla yola çıktığımız, daha sonra ise Elbistan modeli olarak tüm Türkiye'ye örnek gösterilen Halk Ekmek projemizle vatandaşımızı hem enflasyona ezdirmedik hem de Türkiye'nin en ucuz ekmeğiyle buluşturduk. Türkiye'nin en büyük yetim koordinasyon merkezi olarak her metrekaresinde sevgiyi yansıttığımız yuvamızda açıldığı günden bugüne kadar spordan sanata, eğitimden meslek edindirme kurslarına kadar birçok aktivite ve sosyal faaliyetlerin odağı olduk. Elbistan Organize Sanayi Bölgesi her geçen gün büyüyor. Büyüyen ve gelişen şehirlerin en önemli ortak noktası gelişmiş sanayiye sahip olmasıdır. İşte biz de bu sebeple seçim öncesinde beyan ettiğimiz üzere organize sanayi bölgesini güçlendirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Can dostlarımız için yepyeni, modern ve daha güzel bir yaşam alanı inşa ederek barınağımızı kurduk. Yeni hizmet alanımızla daha sürdürülebilir ve daha modern bir hizmetin kapılarını açıyoruz. Şehrimize vergileriyle yapmış oldukları üretim ve sağlamış oldukları istihdamla değer katan esnaflarımızın pandemi nedeniyle yaşadıkları zor günlerde yanında olmak amacıyla başlattığımız Alışveriş Bayramı projemiz büyüyerek devam ediyor. Dünyanın en güzel hissi birinin yüzündeki gülümsemenin sebebi olduğunu bilmektir. Yüzümüzü, yüreğimizi güldüren can kulağı ekiplerimiz ve yüzlerce gönüllümüzle birlikte şehrimizde iyiliği yaşatmaya, şehrimizin iyilikle yoğrulmuş topraklarında yine iyilik için çalışıyoruz.
Şehrimizin tanıtılması, üretim değerinin, kalitesinin bütün dünyayla paylaşılması adına düzenlediğimiz Türkiye'nin en büyük uluslararası festivali olarak değerlendirilen Elbistan Festivali'nin üçüncüsünü yirmi beş otuz bir Temmuz tarihlerinde milyonlarca kişinin katılımıyla gerçekleştirdik.